Muhammed Seyfullah Hazretleri bir gün sevdiklerine şöyle anlattı. Fakir bir adam bir gün ırmak kenarında oltayla balık tutuyordu. Tam o sırada oradan ülkenin padişahı geçti. Adamı görünce durdu ve dedi ki, oltana ilk takılan şey ne olursa sana onun ağırlığınca altın vereceğim. Fakir sevinçle oltasını attı. Biraz sonra oltaya ortası delik bir kemik takıldı. Padişah tebessüm etti. Ne yapalım? Nasibin bu kadarmış, dedi ve onu sarayına götürdü. Sarayda büyük bir terazi kuruldu. Bir kefeye o kemiği, öbür kefeye altınları koymaya başladılar. 1, 5, 10, 100 altın derken kemik tarafı hiç kıpırdamadı. Padişah şaşkındı. Bunda bir sır var, dedi ve bir alim çağırdı. Alim kemiği eline aldı. Şöyle baktı ve dedi ki, bu kemik açgözlü bir insanın göz çukurudur. Siz buna bütün hazinenizi de koysanız yine doymaz. Çünkü bu gözü doyuracak olan şey ancak bir avuç topraktır. Hemen bir avuç toprak getirdiler, kefeye koydular. Ve kemik tarafı bir anda yukarı kalktı. Doymayan göz kalbi karartır. Bir avuç toprak bile bazen nasihattir.